Evet arkadaşlar, bugün de saçma dökmeyi tekrar deniyoruz. Evet, gayet güzel. Saçma büyüklüklerimiz 7 numara ile 6 numara arasında. Şimdi bu saçmanın bayağı bir denedik. Bayağı bir uğraşlar sonucunda, deneme ve uğraşlar sonucunda buna ulaştık. Öncelikle su çok sıcak, kaynar derecede olmayacak. Döktüğümüz su. Böyle serçe parmağımızı tuttuğumuz zaman suyun içerisine tutabilecek kadar sıcaklıkta olacak. Çok sıcak olursa saçmada yumuşak olduğu için birbirine yapışma oluyor. İkincisi, koyduğumuz aparat, şu gördüğünüz aparat 45 derecelik açıyla suyun içerisine gelecek. Bir de asıl önemli olan, yuvarlaklığı belirleyen alt taraftaki deliğimiz beze yaklaşık 1 santim olacak. Daha fazla olduğu zaman, uzak mesafeden döktüğünüz zaman saçmalar da yamukluk meydana geliyor. Onun haricinde uzak, daha yakından dökerseniz birbirinin üzerine düşüyor. Ne uzak ne yakın, onu birkaç denemeden sonra ayarlayabilirsiniz. Biz bayağı bir çaba harcadık ve internetten sağ olsun birçok ustalarımız video koymuşlar. Onları inceleyerek, çeşitli tavsiyeleri dinleyerek bu sonuca vardık. İnşallah bu saçmalarımızı da doldurarak keklik avında kullanacağız inşallah. Ben 6 numara veya 7 numara kullanıyorum.
O yüzden de bu saçmayı döküyorum. Bunu nasıl ayarlıyorsanız derseniz kitabi olarak, yani sanayi tarzında teknik olarak derseniz 0.014 delik olursa, milimlik delik olursa 7 numara saçma oluyor. Ama benim denemelerim sonucunda bir toplu iğne genişliğindeki delikler 7 numaraya tekabül ediyor.